Hem Müslüman hem göçmen bir çocuk olmak. Ahmet'in hikayesi tam da böyle başlıyor. Annesi, babası ve kız kardeşiyle Hawaii'de yaşıyor. Ama babasının hastalığı yüzünden Minnesota'ya taşınmak zorunda kalıyorlar. Yeni bir şehir, yeni bir okul, yeni bir çevre. Ahmet için her şey öğrenilmesi gereken kocaman bir dünya gibi. Bir de Ahmed Aziz okumayı hiç sevmiyor. Ama yeni okulunda öyle bir öğretmeni var ki kitap okumadan dersten geçmek neredeyse imkansız. Ahmet başta çok zorlanıyor. Ne kitaplara alışabiliyor ne de insanlara. Üstüne bir de sınıfta sürekli onu zorbalayan biri var, Jack. Ama zaman geçtikçe fark ediyor ki bazen kelimeler sadece ödev değil, insanlara yaklaşmanın da bir yoluymuş. Yani Ahmet zamanla bağ kurmayı da öğreniyor diyebiliriz. Kitabın yazarı Nina Hamza, göçmen bir Müslüman olarak büyümeyi, aidiyeti yeniden düşünmeye çağırıyor bizi. Ahmet'in hikayesi sessiz ama tanıdık bir yerden sesleniyor. Bazen en uzak yolculuk insanın kendine dönmesiyle başlıyor.